Esnek bir yayda oluşturulan periyodik dalgaların hareket yönü şekildeki gibidir. Buna göre KLM noktalarının titreşim yönleri nedir şeklinde sorulmuş. Dalganın hareket yönü arkadaşlar titreşim yönleri dik doğrultu olacak. Çünkü bu bir enine dalga. O zaman ben şimdi bir atma üzerinde bunun hareket yönlerini ve titreşim yönlerini göstermeye çalışayım. Diyelim atmamız sağa doğru hareket etsin. O zaman atmanın bir süre sonraki görüntüsü şu şekilde olacak. Şimdi bu şekle baktığımızda başlangıçta koyu çizgi iken buradaki bir nokta kesikli çizgiyi geçtiğinde o zaman bu nokta aşağı inmiş oluyor. Bu noktada aşağı iniyor, yani titreşim aşağı yönde tepeye kadar. Buradan sonra da hop yukarı doğru olmuş oluyor. Titreşim yönü dalga üzerindeki bir noktanın hareket yönü olmuş oluyor. O zaman yukarı yönde oldu. Yani dalgamız sağa doğru giderken dalga üzerinde veya atma üzerindeki bir noktalar aşağı veya yukarı yönde titreşim hareketi yapmış oluyorlar. O halde baktığımızda dalganın bir süre sonraki görüntüsünü çizersek, bakın bir süre sonraki görüntüsü şu. Hemen yanına çiziyorum. Şöyle bu şekilde çizdiğimde görüntüsü böyle olacak. Bir süre sonra sola gittiğini söylemiş çünkü. O zaman buradaki bir dalganın titreşim yönü yukarı yönde olmuş oluyor. Çünkü sola doğru gittiği için buradaki aşağı yönde olmuş oldu. Buradaki gördüğünüz gibi yukarı yönde olmuş oldu. Ben bir süre sonraki görüntüsünü çizdim ve noktaların hangi yönde hareket ettiğine baktım. K'nın yukarı yönde olduğu gözüküyor. L'nin aşağı yönde, buradaki bir nokta aşağı inmiş, aşağı yönde olduğu görülüyor. Yine M'nin de baktığımızda yukarı yönde olduğu görülüyor. O halde bunların hepsini sağlayan seçenek A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş yayın birim uzunluğunun kütlesi mü, yayı geren kuvvetin büyüklüğü F'tir. Yayda oluşturulan A genlikte atma şekildeki V büyüklüğündeki hızla ilerliyor. Buna göre atmanın hızının büyüklüğü ve niceliklerinden hangilerinin tek başına artması ile azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar, dalgaların yayılma hızları sadece ve sadece ortama bağlı bir büyüklüktür. Ortam değişirse değişir. Peki yay dalgalarında bir atma için konuştuğumuzda dalgaların veya atmanın yayılma hızı nasıl bulunuyor? Ortamla alakalı büyüklük, yani ortamı geren kuvvet, yani ortamın gerginliği. Şurada F kuvvetiyle biz bunu çekiyoruz. Buna ortamın gerginliği diyoruz. Mü de birim uzunluğunun kütlesi. Yani mü'yü şöyle açtığımızda kütleyi uzunluğa bölersek birim uzunluğunun kütlesi olmuş oluyor. O zaman baktığımızda arkadaşlar hangisinin tek başına artmasıyla azalır diye sorduğu için burada bakarsak F artarsa hız artar, mü artarsa hız azalır. O zaman artmasıyla azalan bir kere mü artınca azalıyormuş olur. Peki F artarsa, kuvvet artarsa hız artar mı? Artar. Burada azalır diye sorduğu için olmaz. A dediğimiz genliğe Yani enerjiye bağlı bir büyüklük. Bunu çok yukarı çekmek, az yukarı çekmek burada hızı etkileyen bir faktör değildir. Burada genlik enerjiye bağlı bir büyüklüktür. Yani çok yukarı çektiğinizde çok iş yaparsınız. Çok işte dalgaya çok enerji aktarmış olur. Yani A dediğimiz genlik hızla alakalı bir kavram değildir. O halde buna da bağlı değil. O halde tek bağlı olduğu değerler mü ve F olduğu için hangisinin artmasıyla azalır diye sorduğundan dolayı mü'nün artmasıyla azaldı. F'in artmasıyla da arttığı için F'e yanlış dedik. O halde cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş yayda oluşturulan K ve L atmaları şekildeki gibidir. X bölgesinde bulunan atmalar ile K ve L atmaları bir anlık tamamen sönümlendiğine göre X bölgesindeki atmalar aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş, bölmelerin eşit aralıkta olduğu söylenmiş. Arkadaşlar iki atmanın birbirlerini sönümleyebilmesi için bir kere bir tanesi baş yukarı iken diğerinin de baş aşağı olması gerekiyor ve zıt yönlerde hareket etmesi gerekiyor. Şimdi bakın bu bu tarafa doğru giderken bu da bu tarafa doğru gelirse bunların genlikleri ve genişleri dediğimiz şurası X genlik genişlikleri olmuş oluyor. Y de yükseklikleri yani genlikleri. Buna da Y, Y dersem arkadaşlar şöyle. O birbirlerine geldiklerinde ne olacak? Bir süre sonra bunun pozitif olan enerjisiyle bunun negatif olan enerjisi asal eksenden yönlü uzaklığı yani genlikleri bir an birbirlerini sönümlemiş oluyorlar. O zaman burada K ve L atmaları için konuşturduğumuzda söndürücü atmaların tam tersi yönde ve eşit genlikte olmaları gerekecek. Yani bunun tam tersini altına çizersem arkadaşlar şöyle aşağıya çizdiğimde 2 birim yüksekliğinde buradaki gibi, bu da 2 birim aşağıda olacak. Hop yine genişlikleri de aynı olacak tamamen sönümlemesi için. Aynı şey L kısmı için geçerli. Bunun baş yukarı olan kısmını düşünüyorum. O halde bana baş aşağı ve baş yukarısı işte aşağı yönde 2 birim, yukarı yönde 1 birim olan genişliği 3'e 2 olan bir atma. K ve L atmalarının sönümlenmesini sağlayan atmalar lazım. O da B seçeneğindeki gibi bir iki atmanın oluşturduğu bir görünüm almış oluyor. Yani cevabımız burada B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş esnek yayda periyodik dalgalar üreten bir dalganın kaynağının frekansı düzgün olarak artırılıyor. Frekansı artırılmış, buna göre dalgalara ait niceliklerinden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kalınlığı her yerde aynı olan dediği için hız sadece ve sadece ortama bağlı bir büyüklük. V eşittir lambda çarpı F ifadesinde bakın sadece matematiksel olarak düşünürsek hata yaparız. Hız ortama bağlı. Ortam değişmedikçe değişmiyor. Frekans kaynağa bağlı. Kaynak değiştirmedikçe frekans değişmez. O halde burada kalınlığın her yerde aynı olduğu türdeş esnek bir yaydan bahsedilmiş. O zaman hızımız sabit olacak. Bu sabitken şimdi ne yapıyoruz biz? Frekansı düzgün olarak artırıyoruz. Frekans artarsa bu sabit olduğundan dolayı dalga boyu azalacak.
Niceliklerinden hangileri azalır demiş. Yayılma hızı. Yayılma hızı ortama bağlı. Frekans artınca değişmiyor yani. O halde kalınlığı her yerinde aynı olan dediği için ortam değişmediğinden dolayı hız değişmeyecek. Bu değişmez. Periyot. Periyot arkadaşlar frekansla ters orantılıdır. Yani frekans çarpı periyot hop 1'e eşittir. O halde frekansı artırılıyorsa periyodunun da frekans artarken periyodunun da azaldığını söyler. Periyot azalır. Dalga boyu. Frekans arttığı için arkadaşlar dalga boyu da aynen periyot gibi frekansla ters orantılı olmuş oldu. Hız sabit olduğu için. O halde dalga boyu da azalır ifadesi doğrudur. Yani 2 ve 3 E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş bir esnek yayda oluşturulan K ve L atmalarının görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bölmelerin eşit aralıklı olduğu belirtilmiş. 1. K atmasının genişliği ile L atmasının genişliği eşittir. Genişlik arkadaşlar şöyle yataydaki şu uzunluğa biz genişlik diyoruz. Burada 2 birim, burada da 2 birim olduğundan dolayı burada genişliklerimiz eşit büyüklüktedir. Doğrudur. K atmasının hızının büyüklüğü L atmasının hızının büyüklüğüne eşittir. Arkadaşlar kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş bir esnek yaydan bahsediyoruz. Hız ortama bağlı bir büyüklüktü. O halde hani V eşittir lambda çarpı F ifadesinde frekans kaynağa bağlı, hız da ortama bağlı olarak değişiyordu. O halde burada ortam aynı olduğu için kalınlığın her yerinde aynı olduğu türdeş bir esnek yaydan bahsediliyor. O halde hem K hem de L atması aynı ortamda olduğu için hızların büyüklükleri eşittir. Doğru. K atmasının taşıdığı enerji L atmasının taşıdığı enerjiden büyüktür. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bu atmamızın altında kalan alan ile enerji doğru orantılı. Yani maksimum genlik dediğimiz şuradaki yüksekliğimiz arkadaşlar bu maksimum enerjisini göstermiş oluyor bu atmamızın. Yoksa diğer tarafları bundan daha düşük enerjiye sahip olan bölgelerimiz var. Yani o zaman altta kalan alan ile enerji doğru orantılı. K'nın altında kalan alana baktığımızda şöyle, L'nin altında kalan alan da bundan daha küçük bir seviyede olduğu için K atmasının taşıdığı enerji L atmasının taşıdığı enerjiden büyüktür. Bu bilgi de doğru. Yani hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. Sarmal yaylarda oluşturulan atmalar şekildeki yönlerde ilerlemektedir. Buna göre yaylar üzerindeki KLM noktalarının titreşim yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar atma üzerindeki bir noktanın titreşim yönü burada yukarı veya aşağı yönlü olmuş olacak. Dalgamıza baktığımızda sağa doğru gittiği için dalganın bir süre sonraki görünümünü çiziyorum. Şöyle bir süre sonraki görünümü böyle ise o zaman K noktasının buradan yukarı çıkması gerekiyor. K'daki titreşim yukarı yönlü olmuş olacak. O zaman yukarı yönü çizdim.
Yine L atmamızdaki L noktasına baktığımızda dalgamız atmamız sola doğru gittiği için bir süre sonraki görüntüsünü şöyle çizersem hop buradaki bir noktamızın titreşim yönünün yukarı yönlü olduğunu belirleriz. O halde 2 de yukarı yönlüymüş diyoruz. M'ye baktığımızda bir süre sonraki görünümü şu şekilde olduğu için bu noktamızda şöyle aşağı yönlü bir titreşim hareketi yapmış. Burada da aşağı yönlü diyorum. Hepsini sağlayan seçenek yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş esnek yayda oluşturulan A genlikli, X genişlikli şekildeki atma V hızıyla sabit uca doğru şekildeki gibi ilerliyor. Buna göre atma sabit uçtan yansıdıktan sonra yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sabit uçta baş yukarı gönderdiğimiz bir atma o baş aşağı şu şekilde geri döner. Baş aşağı döndüğünde genliğinden başlayalım. Genlik enerjiye bağlı bir büyüklük olduğu için buradaki genliğimizde herhangi bir değişme olmayacak. Çünkü atmanın ortamda kaybettiği enerjiler önemsiz. Yani ilerlerken yine bu duvara çarpıp yansıdığında, yani sabit uçta yansıdığında enerji kayıpları önemsiz olduğu için genlikte herhangi bir değişme olmaz. Yani genliğin büyüklüğü yine A olur. Doğrudur. Genişliği x. Genişliğinde bir değişme yine olmaz arkadaşlar. V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre kalınlığın her yerde aynı olduğu türdeş bir yaydan bahsediliyor. Yani dalgaların yayılma hızı ortama bağlı, ortam değişmediği için değişmedi. Yine arkadaşlar frekans kaynağı oluşturduğu için oluştuktan sonra herhangi bir frekansta bir değişme olmaz. O halde frekans değişmedi, hız değişmedi, dalga boyu da değişmez. X dediğimiz genişlik dalga boyuyla alakalı bir büyüklük olduğu için dalga boyu değişmediği için genişliği de değişmez. Yani yine X kadardır. Hızı biraz önce ortam aynı olduğu için hızının değişmediğini söylemiştik. O halde yine hızı V olmuş olacak fakat burada vektörel anlamda, yani vektörel olarak ifade ettiği için sağa doğru giderken sola doğru gittiği için hızının vektörel olması yönünün değişmesinden dolayı değiştiğini, yani eksi yönde V olması lazım arkadaşlar. O halde üçüncüsü vektörel bir büyüklük olduğu için yönü değiştiğinden dolayı değişir diyeceğiz. Yine V'dir diyemeyiz. Eksi yönde V olması lazım. O halde 1 ve 2 doğru, yani cevabımız B seçeneği olmalı. O noktasında ucu eklenmiş KL yaylarından birinde oluşturulan atmanın yayların bağlantı noktasından iletileni ve yansıyanı şekildeki gibidir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir yayda atma oluşturulmuş ve diğer tarafa iletilmiş oluyor. Yine geri dönenine de yansımış deniyoruz. Yansıyan atma diyoruz. O zaman bu iletilense demek ki burada bir atma oluşturulmuş. Buna biz iletilen atma diyeceğiz. Buna da yansıyan atma diyeceğiz. Peki iletilen atma ile gelen atmanın ikisinin de aynı yönlü olması gerekiyor. Yani iletilen atma baş yukarıysa ister inceden kalına gelsin, ister kalından inceye gelsin. Baş yukarı gelen atma baş yukarı bir şekilde iletilir. Yani demek ki gelen atma arkadaşlar buymuş. Gelen atmamız bu.
Bu iletilen atma, buna da arkadaşlar yansıyan atma diyeceğiz. Yansıyan. Peki bir yaydan diğer bir yaya gelen atmanın iletileni baş yukarı iken yansıyanı baş aşağı dönüyorsa o zaman ince yaydan kalın yaya gelmiş olması gerekiyor. Buna o zaman ince yay diyoruz. L yayına, buna da kalın yay diyoruz. Yani bunun birim uzunluğunun kütlesi yani kalınlığı küçük, bunun birim uzunluğunun kütlesi yani kalınlığı büyük. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. K yayının birim uzunluğunun kütlesi L yayının ikisinden büyüktür. Yani K daha kalındır demek istiyor. Evet, doğru. 2. İletilen atma yansıyan atmadan daha hızlıdır. Arkadaşlar ince yayda atmalar daha hızlı hareket eder. O zaman iletilen atma kalın olduğu için burada yavaş, yansıyan atma ince bir atma olduğu için buradaki hızın da daha büyük olması gerekiyor. Yani iletilen atma yansıyandan daha hızlı değil. Yansıyan iletilenden daha hızlı. Ondan dolayı bu ifademiz yanlış. DL uzunluğu yani atmamız buraya geldiği anda ortamlara ayıran noktaya geldiği anda ikiye parçalanıyor. Gelen atma iletilen ve yansıyan olmak üzere ikiye bölünüyor. O halde buraya geldikten sonra aynı sürede bu DK kadar, bu da DL kadar yol alıyor. Ama burada arkadaşlar hızının küçük olduğunu, burada da hızının daha büyük olduğunu, incede daha hızlı gittiği için daha büyük olduğunu söylemiştik. O zaman daha büyük hızla daha fazla yol alacağı için DL uzunluğunu buradan DK'dan daha büyük olduğunu söyleriz. DL uzunluğu DK'dan büyük mü? Evet, büyük. O halde doğru olanlar 1 ve 3, yani cevap C seçeneği olmalı. Kalınlığın her yerinde aynı olan türdeş yayda oluşturulan K ve L atmaları şekildeki yönlerde hareket etmektedir. Atmalar saniyede bir bölme ilerlediğine göre şekildeki konumlarından geçtikten 8 saniye sonra K ve L atmalarının görünümleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K atmasından başlayalım. Sabit ve serbest uçta yansıma olayları geçerli olmuş olacak. T sürede bir bölme yani 1 saniyede bir bölme ilerliyormuş. 8 saniye geçecek. O zaman hemen uç noktasını düşünüyorum. Bu uç noktası 1T süre sonra buraya gelecek. Sonra 1T 2. saniyede burada. 3. saniye burada. 4. saniyede duvara çarptı yani serbest uça geldi. Sonra aynı taraftan geri dönüyor. 5. saniye, 6. saniye, 7. saniye ve 8. saniye. 8. saniyede ucu buraya geldiği için ve baş yukarı yani geldiği taraftan serbest uçta geri yansıyacaktı. O halde arkadaşlar görünümün üst tarafın bu şekilde olması gerekiyor. Alt tarafa baktığımızda o da bu tarafa doğru gitmiş arkadaşlar. Uç noktası burası. O zaman her bir saniyede bir bölme ilerlediği için 1, 2, 3, 4. Şimdi sabit uç olduğu için yukarı çıkacak. Yani baş aşağı olan baş yukarı dönecek. 5 buraya geldi. 6, 7 ve 8. Hop, bunu da buraya çizdiğimizde üst tarafa çıkmıştı. O zaman bunlar üst üste binme prensibine göre iç içe geçmiş olacaklar. Burası daha yüksek bir enerjide olmuş olacak. Yani gördüğünüz gibi D seçeneğinde bu şekilde iç içe geçmiş, üst üste binmiş atmaların birleşik hali verilmiş. Yani cevabımız denizdeki gibi bir görünümde olmalı diyeceğiz.
Dakikada 30 tam dalga üreten kaynağın kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş bir salmar yayda oluşturduğu periyodik dalgaların görünümü şekildeki gibidir. Dakikada yani 60 saniyede arkadaşlar 30 tane dalga oluşturmuşsa 1 saniyede yarım dalga oluşur. Yani 1 bölü 2 dalga oluşur. 1 saniyedeki dalga sayısına biz frekans diyoruz. Frekansının 1 bölü 2 olduğunu vermiş. Frekansı 1 bölü 2 ise periyotla frekansın çarpımı 1'e eşit olduğu için veya birbirlerine göre tersi olduğundan dolayı periyodunda burada 2 saniye olduğunu söyleriz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi burada ayrıyeten bir genlikle alakalı bir büyüklük var. Buna biz denge konumu diyoruz. Yani asal eksende diyebiliriz. Asal eksenden yönlü uzaklığa, yani şuradaki yüksekliğimiz 5, alttaki yüksekliğimiz 5 olduğu için genliğe arkadaşlar A dediğimizde genliğin 5 cm yükseklikte olduğunu, yine dalga boyuna baktığımızda baş yukarı kısımla baş aşağının toplamı burası bir dalga. Burası da yine bir dalga dediğimizde artı burada nasıl bir durum var? Yani çeyrek bir dalga var. Yani şuradaki bir birim dalga boyumuzun çeyreği olmuş oluyor. Yani burası yatayda 2, 2 dediğimizde 4 bunun bir dalga boyu oldu. Diğer 4'te bir dalga boyu. Yani 2 dalga boyu artı ne var burada arkadaşlar? Çeyrek dalga var. O halde biz şöyle yaparsak burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bölmeden oluşmuş. O zaman 45'i 9'a böldüğümüzde her bir bölme 5 olduğu için buralara 5, 5, 5 yazarsam buradan dalga boyunu birkaç farklı şekilde göstereyim. İki dalga tepesi arası uzaklık bir dalga boyuydu. 1, 2, 3, 4, 4 kere 5, 20. Yani dalga boyunun buradan 20 olduğunu görebildik. Dalga boyu 20 santimetre diyeceğim. Aynı şey iki çukur noktası arası uzaklık için de geçerli. 1, 2, 3, 4. Yine bir baş yukarı kısımla bir baş aşağının yataydaki toplamında bir dalga boyu, yani 20 santimetre yine dalga boyu olduğunu buradan söyleriz. Şimdi yorumlara bakalım. Dalgaların dalga boyu 15 santimetredir. Yanlış arkadaşlar. 20 santimetre demiştik. Dalgaların genliği yani yüksekliği, onu biz 5 santimetre denge konumundan yönlü uzaklık demiştik. Evet, bu yanlış oldu yine. Dalga kaynağının frekansı 2 demiş. Frekansının 1 bölü 2 Hz veya saniye üzeri eksi 1. Periyodunun 2 saniye olduğunu söylemiştik. O zaman frekansına 2 demiş, yanlış. Dalga kaynağının periyodu 4 saniyedir. Biraz önce 2 saniye olduğunu söylemiştik. Yanlış. Dalgaların yayılma hızı 10'dur diyor. Yayılma hızı V eşittir lambda çarpı F ifadesiyle bulunur. O halde hızımız, dalga boyumuz arkadaşlar. Dalga boyumuzu biraz önce 20 santimetre bulmuştuk. Çarpı F frekansımız da 1 bölü 2 dediğimizde buradan 10 santimetre bölü saniye çıkar. Yani cevap E seçeneği doğrudur deriz.